Canım kızım şu an salıncakta sallanıyor. Babasına böyle hediye yapmış. Bakalım neler var hediyede. Şöyle yukarıdan açıyoruz. Arya'cığım çok teşekkür ediyorum bir tane. Şöyle bakalım. Babam hariç hiç kimse açamaz. Yerim ben seni. İçine bakalım. Baba iyi günler, iyi baba. Babalar günün kutlu olsun babacığım. En iyi baba. Teşekkür ederim canım kızım benim. La bu bu karakteri yapmış bir de benim kızım. Evet, karakter içinde. Şöyle çıkartalım. Bakalım. Tek elle yapmaya çalışıyorum. Evet, çok tatlı karakter yapmış bir de. <laughs> Arya'cığım teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Arya'ya öpücük. Bir de bir de içinde ne var? Bir şey daha var içinde. Bakalım ona da. Arya hoş geldin. Ben senin yaptığın, bana yaptığın sürprizi açıyordum. Tamam, şurada. Çok teşekkür ederim. Benim canım kızım, bak bakayım babana. İyi ki varsın. Baban seni çok seviyor. Beni baba yaptığın için çok teşekkür ederim. Sen olduğun için ben baba oldum. Teşekkür ederim. Öp babanın elini şimdi. Alnına koy bakalım. Şu şapkanı şöyle biraz kaldır, alnına koy şimdi. Öp alnına. Teşekkür ederim. Gel ben de yanından öpeyim. Oh şuradan. Oh benim bebeğim.
Bunu çizmek için zor yaptım.
Çok güzel yaşa. Çok güzel kutlayalım babalar günü. Nasıl yaptın anlat bakayım bana.
Bunu çok zor yaptım.
Hangisi bakayım, karakteri mi?
Bu karakteri.
Ay çok güzel düşünmüşsün ama. Çok güzel yapmışsın.
Bu karakteri e, çok YouTube'dan zor buldum ve YouTube'dan bunun adı bu arada Labubu.
Evet. Evet. Ve şey kapak çok güzel olmuş Arya. Birebir yapmışsın. Bakar mısın? Gösterelim şöyle. Çok güzel yapmışsın bir tane. Şu notuna da bayıldım. Babam hariç hiç kimse açamaz. Burada da içindekileri okur babaya.
Baba iyi günler. Günler. En iyi baba. Babalar günün kutlu olsun babacığım, en iyi baba.
Seni seviyorum kızım.